Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer de üzücü bir şeyle karşınızdayım. Roblox banlandı arkadaşlar Türkiye tarafından. Şöyle göstereyim. Ben insan Roblox açık girebiliyorum. Ama siz denediğinizde giremeyeceksiniz büyük ihtimalle şu an. Aktif olarak banlandı. Discord sunucularında da var abi. Bakın. Herkes banlandı diyor. Burada banlanan var mıdır? Burada da var. Bakın. Herkes de gitmiş yani. Şu an VPN'le giriyorum aktif olarak. Şöyle. Yani bunu bilgilendirmek için yaptım. Roblox birkaç gün açılır diye düşünüyorum ama kesinlikle kendi fikrim. Hiçbir yerden bakmadım. Kendi fikrim tamamen bu arada. Hiç kimseden almadım. Şu an VPN'i bir kapatalım. Dur lan, kaldırma. Tamam. Bakın. Girmiyor. Ama bağlansam mesela. Niye bağlanmıyor lan? Söyle ama açayım. Girmiyor. Herhangi bir Roblox bağlantı sitesine falan da girmiyor bakın. Bakın hatta benim internetim şu an var. Yükleniyor. Peki VPN'e bağlanalım. Şimdi VPN açılıyor. Bağlantı dedi. Hop girdi. Şimdi bakın. Bu kadar basit, bak yükleyebilirim. Bakın yükleyebilirim. Ben Amerika'dan bağlanıyorum şu an arkadaşlar. Tabii VPN ben Roblox'u şu an sildiğim için tekrar yükleyeyim diye keşke yapmasaydım öyle bir şey. Ama yavaş yükleniyor biraz Roblox'un. Yani de yapacak bir şey yok artık. Ne olursa olsun böyle olacak. Birkaç gün Roblox açılır diye umuyorum. Açılmazsa yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadar da bilgilendirme videosu attım ilk defa. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.